Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bu hafta içerisinde beklemiş olduğumuz ekonomik takvimdeki kritik veriler dün ve bugün ortaya çıktı. Gerek enflasyon tarafında gerek çekirdek enflasyon, yine bunun arkasından üretici fiyat endeksinde de beklentinin altına gelen verilerle beraber aslında bugün gerçekleşecek olan Fed toplantısında piyasa %93.1 oranında Fed'in 15 ayın arkasından ilk defa faizleri sabit tutmasını beklemektedir. Peki bunun etkisi ne olur? Bitcoin ve kripto para piyasasında yukarı yönlü, bu kararla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketli gelir mi? Yani burada fırtına öncesi sessizlikte yönümüz hangi tarafa doğru olacak? Yukarı yönlü mü devam ediyoruz? Yoksa 25.000 dolarlık destek alanı kırılıp Bitcoin tarafına aşağı yönlü lower low formasyonunun devamını mı göreceğiz? Bunları teker teker konuşacağız. Yine bunun arkasından altcoin'lerde hangi isimlerde fırsat var? Spot, yine bunun arkasından futures tarafında hangi stratejiyi izlemek gerekir? Benim stratejim nedir? Bunları teker teker konuşacağız, masaya yatıracağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Hızlı bir şekilde toparlayacağım arkadaşlar. 10 dakikalık bir yayın yapmaya çalışacağım. Dolayısıyla hemen videoya başlamak istiyorum. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatayım. Buradaki her bir beğeni, her bir yorum bizim için önemli. Dolayısıyla bizlere destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak istiyorsanız bir, arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Buna ilaveten beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Şimdi gelelim Bitcoin'de bundan sonra ne beklemek gerekir, bunu bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar dün bildiğiniz üzere TÜFE açıklandı, çekirdek enflasyon açıklandı. Bugün de üretici fiyat endeksi verileri geldi. Her bir verinin beklentinin altına gelmesiyle beraber pazartesi günkü yayında da şunu konuşmuştuk. Fed'in elini buradaki verilerin beklentinin altına gelmesi demek Fed'in 15 ayın arkasından faizleri sabit tutacağı bir Fed toplantısıyla karşı karşıya bizleri bırakabileceğini konuşmuştuk. Ve bugün baktığınızda aslına bakarsanız piyasa yaklaşık olarak %93 oranında bunu işaret etmektedir. Şimdi burada en sonki videoda arkadaşlar şunu konuşmuştuk. Burada şekillenmiş olan Bitcoin tarafta 4 saatlik grafikte şekillenmiş olan bir tane descending broadway formasyonumuz vardı. İstemiş olduğumuz yukarı yönlü fiyat hareketinin gerçekleşebilmesi için kritik direnç alanlarının kırılması gerektiğini net bir şekilde paylaşmıştım. Peki şu andaki son durum nedir diye soracak olursanız, bakın şu anda baktığınızda Bitcoin fiyat hareketliliğine belli bir süredir yatay bir konsolidasyon söz konusu olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Spot tarafında uzunca bir süredir 25.300-25.800 dolar seviyelerini konuşmuştuk. Bunun arkasından bu seviyelerin gelmesiyle beraber burada alımlarımı arkadaşlar 25.300-25.800 dolar bantlarında parçalı bir şekilde alımlarımı gerçekleştirdim. Şundan da bahsetmek istiyorum size. Futures tarafıyla ilgili ne yapılması gerekir biraz sonra bunu konuşacağız. Yani marjin işlemdeki stratejim nedir bunu biraz sonra tekrardan masaya yatıracağız ama burada önemli olan aşağı yönlü düşen tepe formasyonu halen devamlılığını sürdürmektedir. Bakın ne göreceksiniz? Lower low formasyonu şekillenmekte. Yine high low formasyonunun devamlı içerisinde olduğumuzu görmektesiniz. Bu istemediğimiz bir durumdur. Dolayısıyla arkadaşlar ilk etapta gerek buradaki sağ taraftaki görselde olan descending Broadway formasyonun çalışması gerekse yukarı yönlü sürdürülebilir bir fiyat hareketliliğinin masaya gelebilmesi adına istemiş olduğumuz bazı kilit alanlar vardır. Peki bunlar nedir? Birincisi Bitcoin tarafında istemiş olduğumuz durum, bakın burada gerek RSI'da gerek MACD gerekse T3CCI indikatörüne gerekse Alligator indikatörüne ne göreceksiniz? Fiyat halen bullish formasyon dönmüş değil. Bullish formasyon ne zamandı arkadaşlar? İlk etapta Alligator indikatöründe yeşil çizginin mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmesi, RSI'nin 50 seviyesinin üzerine çıkması, MACD tarafında mavi çizginin kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmesi ve son olarak da arkadaşlar T3CCI indikatöründe ise pozitif fiyat hareketinin gelmesi aslında yukarı yönlü bir momentumun işaretiydi. Şu anda baktığınızda halen bu fiyat hareketinin gelmediğini görmektesiniz. Peki burada istemiş olduğumuz durum nedir diye soracak olursanız o da arkadaşlar şudur bakın. İlk etapta buradaki yukarı yönlü olarak descending Broadway formasyonun üst bandının kırılıp dirençten desteğe dönmesidir ki yukarı yönlü tıpkı sağ taraftaki formasyonda olduğu gibi yukarı yönlü fiyat hareketini tetikleyebilmesi adına. Yine bunun arkasından sürdürülebilir bir fiyat hareketli için ise istemiş olduğumuz durum arkadaşlar bakın burada şekillenmiş olan bir tane falling wedge'imiz var. CPR indikatöründeki direnç alanları nelerde? Bakın burada yaklaşık olarak 27.500 ile 27.800 dolar arasında direnç alanı olarak hala buradaki seviyeler çalışıyor. Dolayısıyla istemiş olduğumuz durum az önce bahsetmiş olduğum üzere bir descending Broadway formasyonunun üst bandının kırılmasıdır ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak arkadaşlar 26.500 dolar seviyesi. Ama benim için asıl kilit, yani tekrardan trend yukarı yönlü dönmüştür diyebilmek için bakın mutlaka mutlaka buradaki günlükte CPR pivot seviyeleri yani mor çizgilerin üzerine bir günlük kapanış görmek istiyorum. Bunun da karşılığı arkadaşlar 27.500 dolar seviyesinin üzerine Bitcoin'in tutunup aslında yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam etmesi. Yine bunun arkasından arkadaşlar önemli olan bir diğer kısım ise bakın destek alanı kaçtı? S1 noktasını birkaç defa test ettik. Bunun da karşılığı 25.300 dolar bandıydı. Buradaki 25.300-25.000 dolar seviyesi bizim için niye kritik? Birincisi CPR indikatörünün birinci S1 bölgesi olarak karşımıza gelen destek alanı olarak karşımıza şu anda çıkmaktadır. Bu alanın kırılması demek Bitcoin tarafında sıradaki hedef noktasının aslında S2 Haziran ayı için belirlenmiş olan S2 noktası ki şu anda bunun seviyesine baktığınızda 23.500 dolar civarında yatmaktadır. Bunu konuşmak için erken olduğunu düşünüyorum. Özellikle Fed tarafında faizlerin sabit tutulmasıyla beraber yukarı yönlü güzel bir fiyat hareketi bizleri beklediğini düşünüyorum.
Ama dediğim gibi arkadaşlar burada kilit olan kısım, bakın hiçbir şekilde tuzağa düşmenizi istemiyorum. Niye? Çünkü FED toplantılarıyla beraber volatilitenin had safhada olacağını geçmiş örneklerde birçok defa gördük. Dolayısıyla burada fake bir fiyat hareketi yememek adına önceki örneklerde olduğu gibi bakın burada bizleri devam olarak takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Net bir şekilde 27.500 dolar seviyesi üzerinde bir günlük kapanış gelmeden hiçbir şekilde yukarı yönlü bir fiyat hareketi beklenmemesi gerektiğini net bir şekilde paylaşmıştım. Bunun arkasından ne oldu? Direnç alanından red yedik. Sonrasında tekrardan aşağı yönlü fiyat hareketi devam etti. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burası çok kilit önem seviyesine dikkatli dinleyin. 27.500 dolar seviyesi ilk etapta trend tekrardan yukarı yönlü dönmüştür diyebilmek için kırılması gereken en kilit olan direnç alanıdır. Şimdi bunun arkasından peki gelelim long ve short pozisyonları için beklemiş olduğum tetikleme alanlarına. Şimdi Twitter üzerinden bunu paylaştım. Gerek Twitter gerekse Telegram kanalı üzerinden bizleri takip ederek piyasanın bir adım önüne geçebilirsiniz. Yapmanız gereken arkadaşlar yorumlar kısmındaki linklere tıklayarak Twitter ve Telegram kanalı üzerinden bizleri takip etmektir. Burada neyi konuşmuştuk? Tetikleyici noktalar arkadaşlar. İlk etapta yukarı yönlü 27.500 dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber long pozisyon girişi yapacağımı söylemiştim. Durum hala aynı. Short pozisyon için ise beklemiş olduğum seviye tetikleme noktası 25.000 dolar seviyesinin altında herhangi bir sarkmanın gelmesiyle beraber gerçekleşeceğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi burada takipçilerimiz için BingX borsasıyla beraber yeni bir kampanya yaptık arkadaşlar. Kampanyanın ismi Bir Bonanza. Yaklaşık olarak 2500 dolar seviyesine kadar bir bonus sizleri bekliyor. Özellikle kendine güvenen arkadaşlar margin işlemler tarafında, yine futures işlemleri tarafında bu fırsatı, bu bonusları kaçırmasınlar. Yapmanız gereken birincisi, eğer BingX borsasına kayıt olmadıysanız yorumlar kısmındaki linkten kayıt olmak. İkincisi ise hali hazırda kayıt olduysanız arkadaşlar burada birinci şart şu. 5000 dolarlık bir volüme ulaşmanızla beraber 20 dolarlık bir bonus alacaksınız ki 5000 dolarlık bir volüme ulaşmak futures işlemleri için çok basit. Yine bunun arkasından 10.000 dolarlık bir volüm size 30 dolarlık bir bonus getirecek. 30.000 dolarlık bir volüm, 50 dolarlık bir bonus, 80.000 dolarlık bir volüm, 100 dolarlık ekstra bir bonus şeklinde kampanyamız devam ediyor. Ta ki arkadaşlar 1200 dolarlık bonusa ulaşana kadar. Dolayısıyla kendinize güveniyorsanız bu bonusları almak için yapmanız gereken, tekrar etmek istiyorum, yorumlar kısmındaki linkten kayıt olmak. Şimdi arkadaşlar bunun arkasından şundan da bahsetmek istiyorum size. Burada oldu 25.000 dolar kırıldı. Ne olur diye soracak olursanız burası arkadaşlar en kötümser senaryodur. Görüşüm hala fiyatın 25.000 dolar seviyelerinde tutunup yukarı yönlü devam edeceği yönündedir. Stratejide herhangi değişiklik söz konusu değil. Ama bunu plan B olarak cebinizde durması açısından anlatıyorum. O da neydi? Bakın 25.000 dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber burada şekillenmiş olan bir tane bump and run reversal top paterni var.
Bu alanın kırılması demek Bitcoin'de özellikle haftalıkta 25.000 doların altına sarkmak demek arkadaşlar. Aşağı çok sert fiyat hareketlerini getirecektir. Dolayısıyla işleme giriyorsanız mutlaka stop'u da kullanmayı unutmayın. Şimdi gelelim çok hızlı bir şekilde Ethereum'a da bakalım. Ethereum'da önemli olan destek seviyesi yaklaşık olarak 1780'di. Bunu kaybettik. Şu anda 1735 dolar civarındayız. Burada arkadaşlar şundan bahsetmek gerekir. Bitcoin tarafında aşağı yönlü bir fiyat hareketi gelmesi durumunda Ethereum tarafındaki sıradaki destek seviyesi 1650 dolardı. Bu seviyeler arkadaşlar, yani şu andaki seviyeler Ethereum için akümülasyon açısından uygun olduğunu düşünüyorum. Parçalı alımlar için bakın yamyamlık yapıp all-in girmeyin. Bunun arkasından yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğin devamlı için arkadaşlar mutlaka mutlaka ilk etapta burada 1900 doların üzerinde bir günlük kapanışın gerçekleşmesi gerektiğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Peki gelelim altcoin'lere. Şimdi Ripple'ı Twitter üzerinden paylaşmıştım. Twitter üzerinden paylaştıktan sonra arkadaşlar bakın burada 17 Mayıs'ta videoda konuştuk. Bunun arkasından da 19 Mayıs'ta Twitter'da paylaştım. O dönemde yaklaşık olarak 46-76 civarında tetikleme noktası olduğunu konuşmuştuk. Sonrasında yukarı yönlü hedef noktasına kadar ulaştık. Şu anda strateji Ripple tarafında. Bakın ilk etapta arkadaşlar buradaki alan yani 49 cent itibariyle bir kırılma olması durumunda tekrardan yaklaşık 46-48 cent itibariyle bir pozisyona tekrardan parçalı bir şekilde giriş yapılabileceğini söyleyebilirim. Üst tarafta ise 54 seviyesi önemli bir direnç alanı. Bakın her defasında buradan red yemişiz. Görüyorsunuz değil mi? Gerek burada, gerek burada, gerekse şu anda yine aynı şekilde. Dolayısıyla burada 54 centin kırılması demek günlükte bu seviyenin üstünde bir fiyat hareketi gelmesi demek yukarı yönlü sert fiyat hareketlerini getirecektir. Burada gerek spot gerekse futures tarafı için arkadaşlar buradaki seviyenin kırılmasını beklemenin sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bunun arkasından Mina. Mina'ya baktığınızda tarihi diplerde olduğunu görmektesiniz. Sağlam bir projedir arkadaşlar. Burada parçalı bir şekilde akümülasyon için uygun olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da arkadaşlar Solana. Şimdi Solana'da da bakın şöyle bir trendimiz var. Şundan bahsetmek istiyorum size. Bakın burada alt tarafta arkadaşlar yaklaşık olarak 14.98 yani 15 dolar itibariyle kırılmaması gereken bir alandır. Dolayısıyla fiyatın burada tutulması önemli. Solana tarafında özellikle biliyorsunuz Gensler'ın yaklaşık 3 gün öncesinde arkadaşlar, yani Binance'a dava açmadan 3 gün öncesinde short işlem 2,5 milyon dolarlık bir short işlem açtığı ortaya çıktı. Dolayısıyla burada piyasadaki FUD haberlerinin yakın zaman içerisinde kapanacağını düşünüyorum. Bununla beraber buradaki Solana içerisinde parçalı alımlar için spot tarafında uygun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır.
Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her dem yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.